Echo log kaydındayız. Bölge olarak Stoneblood Forest'tayız. Bölgenin en üstünde yalnız bu Echo log'a yan görev ile ulaşıyorsunuz. Bu Mob Justice yan göreviyle, man göreviyle. Bu da faction görev. Buradaki pit barda 4. 5. görev oluyor. O pit bardaki ilk görevde main mentality mi öyle bir şey vardı. Şuradan alıyorsunuz. İlk görev burada. Sonra pit bar'a yönlendiriyor. Kanalda var hepsi mob diye. Mob Angry, Mob Boss bilmem ne diye. En sonuncusu da Mob Justice. Onunla buraya girebiliyorsunuz. Şu anda o görevi yapıyorum. Elemanları temizledim. Giriş noktanız burası. Zaten buradan soldan devam ediyorsunuz. Ana görev gibi. Yani görev icabı. Hatta oyun bug'a girdi şu anda. Buradayım. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Normalde takip ettiğiniz arkadaş şuradan gidiyor. Siz yukarı çıkın. Burada sağa döndüğünüzde bilgisayarların üstünde Echo log yer alıyor.
Congratulations, newbie.
Lokasyon olarak burada. Congrats Noob. Evet o. Bu şekilde bulabilirsiniz. Lokasyonu burası. Dediğim gibi Mob Justice yan göreviyle buraya ulaşılabilir. Bir sonrakiyle devam edelim. Ediyoruz arkadaşlar, Stoneblood Forest kısmındayız. Bu kısımda Echo log'un bir tanesi buradaki şeyin içinde, fabrikanın içinde. Yanlış açtım. Ya fabrika gibi düşünebilirsiniz. Girişi buradan, diğer bölgeden ama ana görevle gitmeniz gerekiyor. Ana görevi tamamladıktan sonra tekrar gidebiliyorsunuz. Ana görev kısmında almasınız bile. Böyle bir buzullu bir yerden geçeceksiniz. Böyle çıkacaksınız. Fabrikanın içi. Buradan sağdan yer var ama böyle L yapacağınız bir yer var. U dönüşü yapacağınız kırmızı bir alan. Buradan dönüp arka tarafına giriyorsunuz. Tünel gibi. Böyle mor ışıkların olduğu, sağda checkpoint'in olduğu, solda checkpoint'in olduğu yerde şurada tezgahın üstünde. Echo log burada bu şekilde ulaşılabilir. Dediğim gibi ana görevle geliyorsunuz. Kaçırırsanız sonradan tekrar gelebilirsiniz ki ben ikinci sefer geliyorum. Echo log, I love you this much. Lokasyonu burada dediğim gibi ana görevle ulaşılabilir. Bir sonrakiyle devam edelim.